Kaç çalışanınız var? Yüzde kaç kadın çalışanınız?
Hı hı, hı hı.
Yöneticiler ne durumda? Siz de biraz, ben istatistiklerle konuşmayı seviyorum. Çünkü istediğimiz kadar iyi niyetli olalım.
Hı hı.
Ee, günün sonunda kaç tane kadın yönetici var sizin bölgenizde ve bu konuda neler yapıyorsunuz?
Evet, öncelikle e, bir aradan sonra burada olmak e, bana da mutluluk veriyor. Teşekkürler. E, Asya Pasifik bölgesine gideli yaklaşık iki buçuk seneye geliyor. E, ben gittiğim dönemde yaklaşık yüzde yirmi altı gibi bir kadın yönetici, üst düzey yönetici oranımız vardı. Şu an yüzde otuz altıdayız. on puan arttırdık.
Çok güzel.
Ee, ve ben bunun açıkçası odaklanmayla olduğuna inanıyorum. Zaten e, işimiz için gerektiğini konuştuk. Yani bizim müşterilerimizin, alışveriş yapanların yüzde yetmişe yakını kadın. E, farklı fikirler, inovasyon ideaları getiriyorlar, o çok önemli. Ve üçüncüsü de farklı bir liderlik tarzı getiriyorlar.
Nasıl?
E, daha önceki bazı konuşmalarımda bahsetmiştim ben bundan ama erkek ve kadın liderlik e, tarzları farklı. Bunların bir arada sonuç getirmesi bence çok önemli. Nasıl? E, kolaborasyon dediğimiz bu işte işbirliğine çok daha açık kadınlar. E, başarıyı paylaşmak üzerine bir e, bakış açısıyla yaklaşıyorlar. E, ve aynı zamanda da çok fazla işi aynı anda götürmek zorundalar. Çünkü hayatın parçası o. E, bunları e, daha maskülün bir takım liderlik özellikleriyle bir araya koyduğumuz zaman ortaya gayet iyi sonuçlar çıkıyor ve e, birbirimizi anlamayı ve e, sonuç yaratmayı başarıyoruz diye düşünüyorum. Evet, hedefler çok önemli ve hedef koymadan bu iş olmuyor. Onun için on puan arttırırken biz bu rakamlarımızı yüzde otuz altı seviyesine getirirken hedef koymak zorundayız ve seçeceğimiz, yani yeni bir görev için seçeceğimiz kişiler arasında muhakkak kadın aday olmalı. Dışarıdan alıyorsak da veya içeriden terfi ediyorsak da muhakkak kadın aday olmalı ve görmeliyiz. Ondan sonra en iyisi kazanmalı ama o aday görmeyi ihmal etmememiz gerekiyor. Yaptığımız çalışma buydu. Benim ekibimde gittiğim zaman herhangi bir kadın yönetici yoktu. Yani direkt bana bağlı ekipte. Şu an dört kişi var. Dolayısıyla yani yüzde kırk ikiye ulaştık. Dolayısıyla eğer odaklanırsanız oluyor diyeceğim.
Çok doğru. Çok güzel.
Evet.
Ee, peki bir de e, biraz şöyle söyleyeyim, kişisel öykünüzden biraz. Sabancı Üniversitesi'nde çok güzel bir e, geleneğimiz var. Bizim mezuniyet konuşmamız e, mezuniyet günü olmuyor. O gün çünkü aileler, çocuklar, herkesin aklı başka yerde. Son ders diye bir e, bir olgumuz var. Son dersi hep mezuniyet konuşmacısı yapıyor. Bu, ve öğrencilerin seçtikleri bir konuşmacı. Bu sene e, Sayın Şafak Pavey bizimle birlikte olacak. Cuma günü e, Sabancı Üniversitesi kampüsünü saat beş buçukta bekleriz. Şimdi sevgili milletvekilim, önce tabii siyasetin e, rolü çok çok önemli.
Evet.
E, kadınların daha fazla güçlenmesinde ekonomik açıdan.
Sizce e, ekonomiye katılımlarını arttırmak adına siyaset alanında yapılması gerekenler nelerdir?
Hmm. Siyaset alanında bence kadın erkek eşitliğini sağlayabilmek için hem kadının siyasetteki hem de ekonomideki rolünü eşit olarak yükseltmek, paralel, birbirine paralel şeyler bunlar. E, Türkiye'de bildiğiniz gibi çok e, güçlü, çok başarılı C E O'lar var. E, ancak efsaneler ve gerçekler birbiriyle yer değiştirmiş buldum ben ülkeme on beş sene sonra döndükten sonra. E, çünkü anlayamadığım ve şaşırdığım şeyler vardı. Türkiye'nin görünen yüzünde bu kadar güçlü, başarılı e, C E O'lar varken bu toplumun sadece yüzde beşini belki en fazla temsil ediyor. Ben geri kalan yüzde doksan beşle ilgileniyorum. Her şirket yöneticisinin bildiği gibi herhangi bir ürün, herhangi bir şey çıkardığınızda gerçeği bilmeden yola çıkamazsınız. Türkiye'deki gerçekler, ya benim kendi stratejim, bir yasa yapıcı olarak kendimi önüme çıkan en büyük e, engellerden ya da zorluklardan bir tanesi de gerçekle efsanelerin birbirine karışmış olması, kavramların yer değiştirmiş olması. İşte o yüzde doksan beş kadına baktığımızda Türkiye'de e, güçlü ve başarılı ve özgür olduklarını görmüyoruz. Her ikisinden bir tanesi e, cinayete kurban gidiyor, herhangi bir şiddete kurban gidiyor. Bunun içine e, namus cinayetleri de var. E, yüzde altmış sekizi ev kadını. İşte e, sosyal güvencesi yok yüzde elli sekiz kadının. E, diğer yandan okuma yazma oranı kadınlarda erkeklere göre dört kat daha az. E, ve bunlara baktığımızda demek ki Türkiye aynı zamanda da büyüyen ekonomi olarak yüzde on altıncı ekonomi. E, ama işte bu kadar e, büyük bütçeleri yöneten sizlerin önünde belki birazcık ukalalık sayacaksınız ama beni lütfen affedin. Benim tezim parayla saadet olmadığı. E, çünkü e, belli rakamlara baktığınızda dünyadaki New Economic Foundation'ın yaptığı bir e, tespit var mesela. E, dünyanın en mutlu adası, en mutlu ülkesi Vanuatu adası seçildi. iki yüz doksan bin kişinin yaşadığı, sadece biraz tarım, biraz da turizmin yapıldığı bir yer. Demek ki parayla hakikaten saadet olmuyor. Çünkü bir yandan da Katar'a bakıyorsunuz. E, yüz elli bin kişi başına düşen gelirle Katar'ın en mutlu ülke olacağını düşünürdünüz. Ama kadın erkek fırsat eşitliğinde ve mutlulukta dünyanın en sondan gelen ülkeleri arasında yüz on beşinci.
Sürdürülebilir kalkınma çalışmalarımız seneler içerisinde birkaç sene geriye gidiyor. Mayıs iki bin altı yılında Küresel İlkeler Sözleşmesi'ni imzaladık Eczacıbaşı olarak. Dünya Sürdürülebilir Kalkınma İş Konseyi'nin Türkiye'den ilk üyesi olduk. Ve dört senedir sürdürülebilirlik raporlarımızı hazırlıyoruz. Kadın erkek fırsat eşitliği politikalarımıza da çok büyük önem veriyoruz.
iki bin on yılında yeni bir uygulamaya başladık. Yeni işe almalarda, iş başvurularının değerlendirilmesinde kadınlara e, adayların eşit olmaları durumunda öncelik verilmesi ilkesini benimsedik. Bunu genel müdürlerimizin performans kriterleri arasına da koyduk. Ve bir yılda aldığımız sonuçlara e, baktığımızda bu çabamızın olumlu sonuçlar vermekte olduğunu görüyoruz. Yeni işe almalarda kadınların oranı yüzde kırktan kırk dörde çıktı. Beyaz yakalı çalışanlarda yine bir yıl içerisinde kadınların oranı yüzde otuz iki virgül ikiden yüzde otuz dörde çıktı. Şu anda Eczacıbaşı'nda orta ve üst düzeyde çalışanlar arasında kadınların oranı yüzde otuz. Ancak bu gönüllü uygulamalarla bu oranın giderek doğal olarak artmasını bekliyoruz. Ve tabii bunun sonucunda daha üst karar organlarında, yönetim kurullarında da bu doğal süreç içerisinde kadınların oranı mutlaka artacaktır. Bunu bekliyoruz. iki bin on bir yılında
Ee, bir olgumuz var. Son dersi hep mezuniyet konuşmacısı yapıyor. Bu, ve öğrencilerin seçtikleri bir konuşmacı. Bu sene e, Sayın Şafak Pavey bizimle birlikte olacak. Cuma günü e, Sabancı Üniversitesi kampüsünde saat beş buçukta bekleriz. Şimdi sevgili milletvekilim, önce tabii siyasetin e, rolü çok çok önemli.
Evet.
E, kadınların daha fazla güçlenmesinde ekonomik açıdan. Sizce e, ekonomiye katılımlarını arttırmak adına siyaset alanında yapılması gerekenler nelerdir?
Hmm. Siyaset alanında bence kadın erkek eşitliğini sağlayabilmek için hem kadının siyasetteki hem de ekonomideki rolünü eşit olarak yükseltmek, paralel, birbirine paralel şeyler bunlar. E, Türkiye'de bildiğiniz gibi çok e, güçlü, çok başarılı C E O'lar var. E, ancak efsaneler ve gerçekler birbiriyle yer değiştirmiş buldum ben ülkeme on beş sene sonra döndükten sonra. E, çünkü anlayamadım ve şaşırdığım şeyler vardı. Türkiye'nin görünen yüzünde bu kadar güçlü, başarılı